Tek bir kıyamet günü yoktur. Her bedenin kıyamet günü başkadır. Her bedenin doğuşu günü farklıdır. Güneşin doğuşu farklıdır. Karanlığı, gecesi, gündüzü başkadır. O nedenle bazı şeylerde benim bitti artık, şu oldu bu oldu falan filan deyip daha neden görmüyorum, neden görmüyorum, neden olmadı, neden olmadı diye kendine bunu söyleyip durma, zikretme. Vakti var. Çünkü ben dediğim sadece tek bir beden değil, ben dediğim tüm bedenlerden oynayan tek bir bilinç, evrensel zihin içerisinde yaratım yaparak. Nereden yaratım yapıyorum? Senden yaratım yapıyorum. Ve ben eğer senden baktığım zaman gördüğüm bir eyleme kötü diyorsam ben sürekli oradan geçene kadar o eylem benim karşıma hep gelecek, hep gelecek, hep gelecek. Ben kötü demeseydim hiç gelmeyecekti. Demek ki ben neden etkileniyormuşum beden olarak? Zanda bulunduklarımdan etkileniyormuşum. Kişi olarak, biri olarak görüp Allah'ın yaptığı eylemlere, yani tek bilincin, bütün bedenleri oynatanın yaptığı hareketlerine sanki birileri yapıyormuş gibi tepki vererek, çünkü kendimi de biri zannettiğim için karşımdakileri de birileri yapıyor zannındayım. Onlar kendileri kafalarına göre hareket ediyorlar diye düşündüğüm için bir şeylere yargıda bulunmak, bir şeylere yorum yapma ihtiyacı hissediyormuşum. Kime yargıda bulunuyormuşum ben yine? Kendime. Kime ne söylediysem hepsini kendime söylüyormuşum, kendime yapıyormuşum. Çünkü kendim dediğim tek bilinçmiş.